Kardeşler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildiğimiz gibi nübüvveti Mekke'de başladı. Mekke'de Allah ona peygamber olduğunu bildirdi. Mekke'de on üç yıl kalındığı halde maalesef müşriklerin, Mekke'de yerleşik olan müşriklerin karşı duruşu İslam'ın gelişmesine müsait bir zemin olmadığını gösterdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildiğimiz gibi Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Daha önceki adı Yesrib. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gelmesiyle beraber Medine-i Münevvere olarak adlandırıldı. Türkçesi nurlandırılmış şehir demek. Aslı köy olduğu zamanlar Yesrib'ti. Sonra bu isim verildi. Kardeşler, Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Allah Teala iki yıl cihat etmeye izin vermedi. on üç yılda Mekke'de cihatsız bir dönem geçirildi. Savaş anlamındaki cihatsız dönem geçirildi. İki yılda orada, on beş yıl sonra Allah Teala peygamberine ve ashaba cihat için izin verdi. Cihada uygun olduklarını beyan etti Allah Teala. on beş yıl sonra. Bu ilki biliyorsunuz Bedir gazvesiyle beraber başlayan bir cihat hamlesi başladı. Bunlarda kılıç kullanıldı, mızrak kullanıldı, şehit olunuldu, öldürüldü. Peygamber aleyhisselam Efendimizin sağlığında irili ufaklı üç yüz kişilik, beş yüz kişilik akıncı birlikleri halinde altmış üç savaş yapılmıştır. altmış üç savaş yapıldı. Bunlardan yirmi kadarına aleyhissalatü vesselam Efendimiz başkumandan olarak katıldı. Bunun dışındakilere ashab-ı kiramdan birisini e, komutan olarak tayin edip gönderdi aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Kardeşler, e, mesela Mekke'nin fethinde ashabın ordu olarak kalabalığı on bin kişiydi. Mekke'nin fethinden sonraki senede yapılan dokuzuncu yıldaki Tebuk gazvesinde kırk bin kişiden fazlaydı ashab-ı kiram.
Düşman sayısını da buna göre hesaplayabilirsiniz. Yani altmış üç savaşta e, ortalama bin kişi Müslüman ordusuydu diyelim. Öbür tarafı rakam olarak en az beşe altıya hatta ona katlasak yalan söylemiş olmayız. Şuna dikkat etmemizde yarar var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sağlığında yapılan bu altmış üç savaşın toplamında, toplamında Müslüman ve kafir ordularının zayiatı bin iki yüz kişidir. Bu rakama dikkat ediniz arkadaşlar. Yani bin kişilik ordu işte bin kişiyle karşılaşıyor. O ona mızrak atıyor, bu ona ok atıyor. Vuruyorsun kafasına isabet ediyor. Bütün insan zayiatı bin iki yüz kişidir. Müslümanlar da dahil, kafirler de bu rakamın içinde dahil. Yani şehit sayısıyla ölmüş gitmiş kafir sayısının toplamı bin iki yüz kişi. Bu rakamı niye vurguluyoruz? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin komuta ettiği, yönlendirdiği cihat hareketinde insan kurtarma amaçlı bir savaş vardır. Bunu Mekke'nin fethinde de göreceğiz. İnsan doğramaya yönelik bir hareket değildir. İslamiyet, mesela şimdi diyorlar ki Müslümanlık kılıçla yayıldı. Yüzde yüz doğrudur. Müşrikler kılıçtan başka bir dilden anlamazlardı çünkü. on beş sene Allah Teala peygamber gibi nazik bir insana söyletti. Anladılar mı? Ama sekiz senede on beş senede anlamadıklarının bin katını anladılar. Elinde kılıcı olmayan peygamberin de kıymeti yok. Elinde mızrak olmayan peygamberin sözü geçmiyor. Bu nedenle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kılıçla dinini yaydığı, kılıcı kullanarak yaydığı anlamında doğrudur. Kafa kopardığı anlamında doğru değildir. Bütün insan zayiatı bin iki yüz kişi. yirmi günde bin iki yüz kişi öldürenler konuşmasa bari bunu. Bir öldürüşte bir mahalleyi yok edenler bari bunu söylememiş olsalar. Onların hiç konuşma hakları yok. Yani bir yere demokrasi getirmek için, insan hakları ne demekse getirmek için girdiklerinde iki yüz bin kişi ölüyor. Bir ayda iki yüz bin kişiyi öldürüyorlar. Ondan sonra kalkıp Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinden Allah'ın dinini ve Allah Teala'yı ayıplamaya çalışıyorlar.
Elhamdülillah biz insanın düşmanı kimdir, dostu kimdir bunu Allah'tan öğrendik. Peygamberimizi öğrendik ve ashab-ı kiramı öğrendik, dinimizi anladık. Onların dedikodusu, propagandalarından etkilenecek halimiz yok. Elbette onlar da şeytanı yalnız bırakmamak için, şeytanın Adem Aleyhisselam'dan beri yaptığı fitne fesadın haklı olduğunu göstermek için kendilerine göre bir şeyler uyduracaklardır.